Merhaba sevgili Çiftçi TV izleyenleri, ben Aytül Temiz'le Çiçekler Diyarı programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Xanthorrhoea familyasından yapraklarıyla meşhur bir bitki. Biliyorsunuz genelde programımızdaki bitkilerle alakalı aslında neyinin meşhur olduğunu söylüyorum ki siz özellikle neye yönelik bir bitki yetiştirmek istiyorsanız o bitki hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Eğer bahçeniz çok çiçekliyse mesela yapraklı bir tür tercih edebilirsiniz diyebilirim. Gördüğünüz üzere ben Xanthorrhoea familyası dedim ama aslında pek çoğunuz bu türü biliyorsunuzdur efendim diye düşünüyorum. Aloe vera bitkisinden bahsedeceğiz bugün. Hemen önümde gördüğünüz aloe vera bitkisi. Aytül Hanım, bunun yaprakları iki renk diye düşünmeyin. Biliyorum Türkiye'de genelde özellikle yapraklarının dümdüz yeşil rengi olanı mevcut ama bu rengi de söz konusu. Bunlar ithal gelen türler olduğundan dolayı özellikle iki renklisini konuk ettim ki sizler de en azından fikir sahibi olun ve işte aloe vera'nın düz yeşilinin dışında böyle iki renkli hoş bir türünün olduğunu da bilin. Bana biraz daha görüntü olarak aynı zamanda böyle iki renkli olduğu için açıkçası estetik geliyor. Bakın göreceksiniz sizler de hemen gövdesinin üzerinde neredeyse o açık renk benekleri yavaş yavaş dağılıp birbirine geçtiğinden dolayı böyle bir flulaşma oluyor yaprak köküne doğru inerken. Bu daha önce hiçbir bitkide görmediğimiz bir özellik. Biliyorsunuz mutlaka ne oluyordu? İşte damarlar belirgin oluyordu, işte noktalanmalar belirgin oluyordu ve mutlaka ana hat ve ara çizgileri olup bu şekilde birbirine karışarak asimetrik bir şekilde inmiyordu. Bu bitkinin en güzel tarafı o iki rengi söz konusuyken aslında işte pigmentasyon farkıyla farklı bir renk de değil. Çünkü bu açık yeşili göreceksiniz sizler de. Dolayısıyla aslında bir pigmentasyon farkıyla böyle bir geçiş sağladığı için sanki hani o eski Türk filmlerinde noktalar böyle dağılır ya görüntülerde, onun gibi bir görüntü sağlıyor yaprağın üzerinde. Dolayısıyla benim de aslında yaprak görüntüsü açısından çok hoşuma giden bir tür diyebilirim. Biliyorum pek çoğunuz aslında aloe vera'yı bir işte peyzaj bitkisi olarak görmüyorsunuz, şifalı bir bitki olarak görüyorsunuz. Bunun en temel nedeni de şu, bildiğiniz üzere kozmetik sektöründe çok fazla aloe vera bitkisiyle alakalı çalışmalar yapılmış. Öncelikli olarak ben onlara da değinmek istiyorum. Tabii ki hani benim uzmanlık alanım değil ama şöyle genel bir bilgi sahibi olalım. Aloe vera bitkisi alternatif tıpta da çok fazla tercih ediliyor. Alternatif tıpla ilgili kullanım alanlarına girersek ben burada işte hangi karışımı nasıl kullanıldığını size anlatmayacağım. Asla tıbbi bir formül de vermiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama hemen şuradan bir budama makasıyla yapraklardan birinden örnek göstereyim. Bakın şöyle daha aradan bir yaprak kesersek daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum. Şuradan böyle bir tane örnek aldım. Bakın hemen kestim. Şu elimdeki sürgün.
Hemen burada size şifalı bir tür olarak aloe vera'nın özelliklerini anlatayım. Bakın şöyle yaprağı ucundan yukarı doğru sıkıyorum ve bu yukarı doğru sıkmamla beraber onun o jelimsi ve su kısmı da yukarı doğru aynı zamanda kayıyor. Bakın şimdi elimin üstüne sürüyorum şu kısma. Gördüğünüz üzere hafif sarımsı ve şöyle yapışkan olan bir özelliği söz konusu aloe vera'nın. Aloe vera bitkisi efendim cilde son derece faydalıdır, son derece sağlıklıdır. Dolayısıyla kozmetik sektöründe de tercih edilebilmektedir. Alternatif tıp açısından ele alırsak eski insanlar ne yapıyorlarmış? Aloe vera bitkisini mesela hemen yanıkların üzerine sürüyorlarmış. İşte dudağında uçuk çıkan, dudakları aşırı soğuktan çatlayan o ilkel şartları düşünün. İnsanlar mesela hemen aloe vera bitkisini mesela dudaklarına kullanırlarmış. E vitamini açısından oldukça yoğun olduğu ileri sürüldüğü için de aloe vera bitkisinin hem bu çatlakları giderici, hem deri hareketlerini arttırıcı, hem de aynı zamanda kozmetik sektöründe de pek çok aslında karışımla beraber uyumlu olabilmesi sebebiyle ne yapılmış? Bitki olabildiğince hem alternatif tıpta hem de kozmetik sektöründe değerlendirilmiş. Bakın biraz önce o kadar sert olan elimdeki bu gördüğünüz yapı şu an nasıl gördüğünüz sıktığım için içi boşalmaya başladı. Ve gitgide ne yapıyor mesela? Buradan itibaren bakın sıkarak vermeye devam ediyorum. Bitkiyi ne yapıyoruz? Gitgide sürgünden boşaltıyoruz. Bakın efendim kendi akmaya başlayacak birazdan. Hafif arada kırılmalar oluyor ama bakın göreceksiniz. Son derece güzel. Bu işte bitkinin özü. İnanılmaz faydalı ve son derece sağlıklı. Bana sorarsanız evinizde aloe vera bitkisi yetiştirin ve bu yetiştirdiğiniz bitkinin minik çıkan küçük sürgünlerini de ayda bir kere mutlaka cildinize uygulayın. Kozmetiklerle beraber işte hazır ürünleri satın alacağınıza evde kendiniz yetiştirdiğiniz ekolojik yollu bir ürünü de gayet güzel uygulayabilirsiniz. Önemli olan bildiğiniz üzere hangi bitkiyi aslında nerede nasıl kullanacağımızı, nasıl yetiştirip nasıl bakacağımızı bilmek diye de hemen belirtelim. Bakın bütün özünü şöyle elimin üstüne çıkardım. Şurada gördüğünüz üzere de yaprağın içini açıyorum ve bitkinin tamamen boşaldığını görüyoruz. İçi zaten böyle jel ve sıvı dolu bir tür olduğundan dolayı da ne yapıyor aslında? Bitkimiz çok hızlı bir şekilde özünü de bırakmış oluyor. Bakın kökte kalanını da çıkartıyorum. Gördüğünüz üzere bitki ne yaptı? Bütün özünü vermiş oldu. Sizlere önerim. Özellikle mesela işte cildi için kullanmak isteyenler varsa egzamaya mesela çok fazla önerirler aloe vera'yı faydalı olduğu için. Niye? Çünkü egzamalı bölgeler biliyorsunuz mesela çok fazla kuruyor. O bölgelerde çatlama olduğu için egzamalı bölgelerde enfeksiyon riski de artıyor. Bu hem aslında antiseptik bir bitki olduğu için antiseptik bir bitki özü. Hem işte o mikrobik belki de deride ilerleyen travmayı engellemiş oluyor. Hem de cildi beslemiş oluyor. Ben de sizlere gösterirken hazır aloe vera'nın içeriğinden faydalanmış oldum efendim. Hemen ellerimi sürdüm. Hissiyat açısından da kesinlikle o gördüğünüz jel yapış yapış bir his bırakmıyor. Su gibi bir şeyi var ve böyle kokladığım zaman da sadece aslında yeşil bir bitki kokusu alıyorum.
Ya bu bitkinin kesinlikle öyle ağır bir kokusu yoktur, kötü kokmuyordur. Ve son derece mesela o yeşil kokusu da çim kokusuna benzer bu açıkçası hani içerik olarak. O çim kokusu da çok çabuk bir şekilde uçucu hale geliyor. Dolayısıyla bu tarz ürünleri aslında kendiniz evde işte yetiştirirseniz içerik olarak bence dışarıdan alacağınız hazır bir kimyasaldan çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü direkt bitkinin özüne ulaşıyorsunuz aslında diyebiliriz. Peki aloe vera bitkisini nereden satın alalım? Hemen o kısma dönelim. Aloe vera bitkisini efendim toptan perakende bitki satan yerlerden alabilirsiniz. Toptan perakende bitki satan yerlerden temin ederken şuna dikkat ediyoruz. Bitkinin şu üst yaprak kısımları büyümüş mü? Bakın bitki ne kadar büyümüş ve artık dallarını taşıyamaz hale gelmiş, içi dolu. Dolayısıyla bitki yatmaya başlamış. Aloe vera bu anlamda aslında çok da gelişen bir tür olduğu için saksıdan ziyade bence aslında bir bahçe bitkisidir. Endemik midir değil midir gibi problemler oluyor genelde, işte sorular geliyor bunlarla alakalı. Aloe vera ile ilgili endemik mi değil mi tam bununla alakalı bir bilgiye maalesef henüz ulaşılamamış. Aloe vera büyük ihtimal işte bir türün kültivarlarından çoğaltılmış ama özellikle şifalı bir tür olarak söylendiği için de oldukça aslında insanlar arasında yer almış zamanla işte kozmetik sektörüyle beraber diyebiliriz. Peyzaj anlamında değerlendirirsek de daha önceki bölümlerimizde mesela size kurdele çiçeği anlatmıştım bir bölüm hatırlarsanız. O da böyle gayet güzel formlu üç boyutlu yapraklarını çıkartan, tepeden uzun bir sürgün veren ve ucunda çiçek yapısı kurdeleye benzeyen bir türdü. Kurdele çiçeği ve aşk merdivenini eğer yan yana düşünürseniz onların arasında mesela onların çünkü yaprakları çok narin, zayıf ve incedir. O kibar yaprakların arasında böyle dolgun, etli yapraklı, yine aynı o tonlarda aslında böyle açık yeşillerde bir yaprak tonu olması dolayısıyla mesela ben kış bahçeleri açısından işte aloe vera, aşk merdiveni ve işte kurdele çiçeği bitkilerini beraber değerlendirmeyi tercih ediyorum. Bir güzel yanı da eğer saksı bitkisi olarak kış bahçesine kullanacaksanız minik taşlar var büyük bahçe marketlerde satılan bu podima taşlardan daha küçük. O küçücük taşlarla beraber üstünü kapattığınız zaman son derece butik ve şık gözüküyor. Onların artık sedefli pembe tonları var, mor tonları var. Böyle canlı renklerle beraber de aslında bitkiyi düşünebilirsiniz diyebilirim. Aloe vera bitkisinde tabii ki deriyle alakalı işte daha çok genelde çalışmalar var. Hem alternatif tıp hem de kozmetik sektöründe. Ama tüketimiyle ilgili de aslında daha iyi şeyler var. Bizim uzmanlık alanımız olmadığı için söylediğim üzere bu kısımlara girmiyorum. Ama sizlere mesela hemen aloe vera bitkisini nasıl güzel bir şekilde çoğaltırsınız onu anlatalım. Bakın şimdi gördüğünüz üzere bunu çekeyim. Şu bitkiyi de biraz öne iteyim. Aloe vera bitkimizin ana bitkisi burada efendim. Ana bitki en büyük yaprakları olan ve saksının tam ortasında yer alan bitkidir.
Ama çoğalmaya o kadar elverişli bir bitki ki. Aloe vera'ya baktığımızda hemen yanlarında böyle çıkmış ayrı sürgünler göreceksiniz. Çoğaltma işlemlerimizden bir tanesi aslında bu sürgünleri yerinden çıkartıp tekrar ekmektir. Çünkü kökleri ayrılabilir. Ben şimdi bu önümdeki örnekten sizlere gösterimde bulunacağım hemen. Bakın şimdi komple aloe vera'yı çıkardım. Kök yapısına bakıyorum. Gayet sarmal ve güzel. Üstteki aloe veralar bir sürü yan kök verdiği için de toprağın üst yapısı çok fazla yayılmaya müsait. Hemen buyurun, bakın göreceksiniz sizler de. Şurada bakın üçlü üçlü mesela ayrılması lazım. Burada en çok dikkat etmeniz gereken şey çıkan yan sürgünlerin üçlü bir hale gelmesi. Üçlü hale gelmeden mutlaka ayırmıyoruz. Mutlaka en az 3 yaprak bulunması lazım. Bakın mesela şu 3 yaprak çıkmış. Şuradan tekrar tepe sürgünü çıkmış. Eğer biz zamanında mesela ana bitki gelişsin istiyorsak, peyzajda güzel gözüksün, iri olsun diye bunlar çıkar çıkmaz yanda çıkanları topluyoruz ki bitki bütün enerjisini buna verebilsin. Eğer zamanında bunları almazsak ne olur? Bitkinin ana kısmı çok fazla gelişmez. O yüzden benim size önerim hem daha fazla aloe vera bitkisi elde etmek için hem de ana bitkinizin daha iyi gelişebilmesi için şu kısımları bitkinizden ayırmanız. Hemen bakın tüm toprağı açıyorum şimdi. Sizler de böylece kök yapısını çok iyi görmüş olacaksınız. Bu işlemin herhangi bir sezonu yoktur efendim, onu da söyleyelim. Sadece sizin önemli olan işlemi bitkiye en az zarar vererek yapmanız. Bakın zaten ayrılmak isteyen yerler hemen kendini belli ediyor. Eğer şu kısımdan itibaren bakın gördüğünüz üzere hemen ayrıldı. Şimdi yakından da zaten göreceksiniz. Şurada görüyorsunuz hemen böyle minik kökler var, yan sürgünden çıkmış. Bunu alıp daha önceden hazırladığınız bir toprağın içine eğer ekersek ne oluyor? Şöyle gösterelim mesela diktiğimizde hemen yeni bir, aslında şurada ana aloe vera bitkisi gibi bir bitki elde etmiş oluyoruz. Çok fazla işte saksı malzemeniz ve yeriniz yoksa benim sizlere önerim mesela bu bitki için gösterelim. Hemen böyle bir sürü yan küçük sürgününü iyi bir şekilde ayırmamız olacaktır. Bakın şöyle yaparken zaten zamanla o kökle beraber elinize gelecek. Bakın bu bitkinin kendi köklerini de aldım. Görüyor musunuz ne kadar çok aslında kökleri uzamış ve sürgün vermiş. Bakın inanılmaz ebatlarda ve ana köke ait değil. Yani bu aslında yandan çıkan türün uzattığı her kök ana bitkinin malzemesini çaldığı için de ne oluyor aslında? Bitkinin bütün topraktan alacağı vitamin ve mineralleri bitkiden önce aldığı için bitkinin gelişim sürecini yavaşlatıyor. Efendim bunu da aldık mesela, hemen böyle kökleri de aşağıya dikiyoruz. Çok küçük olduğu için çok fazla toprağı açmaya ihtiyacımız yok. Hemen diktik. Diğerlerine de aynı işlemi uygulayalım.
Normalde biliyorsunuz hep saksı değişimi anlatıyoruz bitkiler için ama ben hazır şu anda çok fazla kök vermiş bir tür bulmuşken sizler için saksı değişiminden önce aslında üretimle alakalı da bir işlem göstermek istedim. Kökten ayırma metodu diyorduk, hatırlarsınız. Bu da aslında aynısı çünkü kökler birbirine bağlı, aynı bitki ama yan yorumları olduğu için şu an aslında biz bir kökten ayırma işlemi yapıyoruz. Dolayısıyla tekrar mesela bakın buradaki kökler daha çok gelişmiş olduğu için açıyorum. Toprağın arasına kapatıyorum. Buradaki en önemli husus getirdiğiniz, daha önceden hazırladığınız toprağın bitkinin şurada gördüğünüz toprağına birebir uygun olmasıdır efendim. Hemen onları da belirtelim. Toprak yapısı nasıl olmalı onu konuşalım biraz. Toprak mutlaka 2 ölçek organik humuslu toprak olmalıdır besleyici olması için. 2 ölçek humuslu toprağa eğer işte bir ölçek kuars kumu, bir ölçek ponza taşı karıştırırsanız, bir ölçekte ihtiyaç duyacağı vitamin ve mineraller açısından gübre takviyesi vererek hazırlarsanız bitkiniz açısından sağlıklı olacaktır. Burada mesela takarken bakın şu başındaki gövdelerde bir kırılma oldu. Onları da hemen elimle temizliyorum. Bunları elinizle temizlemeniz bitkiye hiçbir zarar vermez. Çünkü aslında sukulent bir bitkidir. Sukulent bir bitki olduğu için işte ana dal kırılmaları gibi algılamadığı için yaprağa gelen zararları bitki ne yapıyor? Dolayısıyla sağlıklı bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Bakın şimdi hemen şunu ortaya dikmiştik. Şöyle ikisini karşıya diktim. Birini buraya diktim. Birini de buraya dikiyorum. Böylece ne oldu aslında? Minik bir saksıda yine aynı toprakla ben hemen benzer bir üretim saksısı yapmış oldum. Ve şu an ne oldu aslında? Bir tane aloe vera bitkisinden ben tam aslında 2, 4 ve 5 tane daha toplamda minik kökleriyle beraber aloe vera bitkisi geliştirmiş oldum. Tekrar mevcut bitkimizin kök yapısına bakarsak zaten bakın göreceksiniz köklerin bittiği yerde mesela ponzalar yoğun. Bu aslında şu anlama geliyor. Kökler çok hareketli, çok fazla büyüyor. Neredeyse bakın üstündeki en kısa yaprağın boyuna tekabül etmiş kadar kökü var. Saksının bu kadar küçük olduğuna bakmayın. Kökler burada efendim içeride dolanarak hareketli bir şekilde büyüyorlar. Aslında bitkilerin de mesela beyinleri kökleridir. İnsan beyninin nasıl mesela ön yapısı kıvrımlıysa kökler de aslında toprak altında aynı kıvrımlı hareket eder diye de söyleyebiliriz bir benzetme yapmamız gerekirse. Bitkinin dolayısıyla aslında ana yapısını kökleri oluşturur. Onların mutlu olması ve rahat olması son derece önemlidir diyelim. Dal yapısı olarak incelersek de aloe vera bitkisine baktığımızda çok ciddi bir gövdelenme görmüyoruz. Köklerin üstünden hemen şu gördüğünüz yaklaşık 2 santimlik gövde kısmının üstünde hemen yapraklarının Birbirinin üstüne doğru yavaş yavaş çıktığını gözlemliyoruz. Genel olarak tüm aloe vera bitkileri aşağı yukarı bu formdadır diyebiliriz. Saksı yapısına baktığımızda, üreticilerden tedarik ettiğimizde de hemen şöyle gördüğünüz üzere bolca delikli bir saksı görüyoruz. Bunun en temel nedeni de şudur. Aloe vera bitkisi zaten suyu sever. Ama sulamayı takip ederken şunu yapıyoruz. Toprağın üstü kurumadan asla tekrar su vermiyoruz. Çünkü bu bitkinin bütün aslında yapraklarının yanlara doğru hızlı bir şekilde açılmasını sağlar. Ve bir süre sonra bir bakarsınız siz aslında aloe vera yetiştirmek isterken aloe vera şuradan artık çok fazla su olacağı için içi taşıyamamaya başlar ve kırılır efendim. Onu da hemen söyleyelim. Şöyle tekrar alttan biraz önce çıkardığımız toprakları dolduralım. Bakıyoruz, hemen kontrol edelim. Bitkimizi yerleştirdik. Tabii kökler biraz yukarıda kaldı. O yüzden tekrar aslında biraz alttan toprak alıp yapsak daha iyi olacak. Biliyorsunuz çünkü köklerin hava almaması lazım. Şöyle koyalım. Biraz daha da alalım. Bakın tekrar yerleştirdim hemen. Şimdi artık bitkimize saksının ortasını ortaladık. Ne yapıyoruz? Toprakla beraber sıkıştırma işlemi gerçekleştiriyoruz. Toprağımız da gayet son derece besleyici ve koyu renkli. Saksımızın alt gözenekleri mevcut. Aloe vera bitkisi saksılarda kesinlikle büyük saksı istemez. Çünkü büyük saksı isterse yaprakları yana doğru çok açılır ve bakımı çok zorlaşır. Dolayısıyla benim sizlere önerim, bakın mesela burada gördüğünüz üzere 1-2 boy büyük saksı getirdik. Yeni bitkiler üretirken bile saksı boyunun mutlaka 2 boydan fazla olmamasına özen gösterelim. Topraklarımızı da atalım. Şöyle. Diğer dalları çektim. Arada yaprak çürüntüleri olursa da mesela şöyle bunları önemsemeyin. Çünkü biliyorsunuz yapraklar toprağa geçtiği zaman zamanla işte su ve diğer aslında gözle göremediğimiz canlılar sayesinde toprakta ayrışmaya başlıyor. Toprakta ayrışınca da ne oluyor efendim? Bu canlılar aslında bitkinin toprakta ihtiyaç duyduğu azot oranını da sağlamış oluyor. Dolayısıyla aslında her canlının zaman içinde toprağa dönmesi ve topraktan aslında tekrar dünya üzerinde canlılığı sağlayabilecek o işte vitamin ve minerallere dönüşmesi yapraklar ve hatta insanlar için bile önemli bir husustur. Canlılığın devamlı açısından ne yapıyoruz? Her zaman aslında işte topraktan gelen bu tüm canlılar için biz toprağa bir geri dönüşüm yapıyoruz. Benim sizlere önerim mesela nem seven bitkilerde düşen yapraklarınız varsa onları toplayın. Ve topladıktan sonra mesela işte köklerini bitkinin kapatıp orada bırakın. Bunlar mesela toprağın nemini sağlamasına sebep olacaktır.
Ufak yaprak çürüntüleriniz varsa yine onları da toprağın altına koyun ki bahsettiğim üzere o yapraklar toprakta açıldıkça ne olsun? Bitkinin azotunu sağlayabilsin. Azot çünkü neyden aslında geliyordu? Bitkilerin yapraklarından geliyordu diye hemen belirtelim. Bildiğiniz üzere azot, işte fosfor, potasyum var gübrelerde. Fosfor mesela hangi canlıda vardı? Balıkların derisinde vardı. Hep ne derdik? İnsanların fosfor ihtiyacı içinde balık derisini kullanalım. Yine mesela işte çiçekli türleri anlatırken işte sağ tarafında ve sol tarafında mesela kalanşo bitkisi var. Hatırlarsınız çiçek döneminde ne demiştik? Kalanşo bitkisi işte yaz döneminde, yaz sonlarına doğru çiçeklendiğinde işte fosfor takviyesi yapalım demiştik. Onun için de ekolojik yollu bir metot söyleyelim. İşte balıkların o dış derisini sıyırıp sulama suyuna verirseniz ya da toprak altlarına atarsanız bu şu anlama gelir. Zamanla bir çürüntü haline gelmesiyle beraber fosfor aslında toprağa karışır diye ekleyelim. Potasyum da muz kabuğunda vardı ve aynı zamanda yaprakların sürgünlerinin dik olmasını sağlıyordu. Bir de yaprakları parlak gösteriyordu. Muz kabuğunun da burada faydası olduğunu belirtelim. Aman sakın, mesela bir tane takipçim yazmış. Aytül Hanım siz söylediğinizden beri bütün muz kabuklarını değerlendiriyorum, bitkinin dibine koyuyorum diye. O doğru bir uygulama değil efendim. Muz kabuğunun dışını sıkıp yaprağa sürebilirsiniz ama ne yapıyoruz? Muz kabuğunun iç kısmı vardır, böyle beyaz lifli kısmı. Bir bıçak yardımıyla oraları sıyırıp sulama suyuna ve toprağa orayı karıştırıyoruz. Bütün eğer kabukları kesip kesip bitkinin dibine koyarsanız bitki zaten bunu sindiremez. O kadar gelişmiş bir yapıları yok. Her şeyden ziyade bitkinin toprağında yer alan işte bakteriler ve diğer canlılar zaten o kadar ayrıştırıcı bir yapıya sahip değiller. O böceklerin de aslında bitkiye bunları verebilmesi için onların alabileceği partikül tanelerini bizim o gözle göremeyeceğimiz tanelere getirmemiz lazım ki bitkilerle materyaller kullandığımız birbiriyle etkileşim içinde olsunlar. Şimdi bu saksı açısından değerlendirirsek bakın hemen düzelttik. Bitkiyi de toparladık. Gördüğünüz üzere daha öncesinden daha dik bir dikim oldu. Niye? Çünkü aslında bitkinin tam olarak ihtiyaç duyacağı formu sağladık. Köklerini biraz daha dibe getirdik. Üstüne olabildiğince toprak verdik. Ve gördüğünüz üzere masada diğer duran bitkilere bakın mesela. Görüyorsunuz bu ne kadar yana yatmış değil mi? Bu bitkinin de aslında mesela düzeltilmeye ihtiyacı var. Arada efendim aloe vera bitkiniz varsa saksısıyla ve kendiyle oynayın ki bitki kendini daha güçlü ve dik hissetsin. Bunu da mesela aslında sökülüp yeniden şöyle dik bir hat şekline getirilmesi lazım. Bu eğilmelerin en temel nedeni şudur. Yapraklarda mesela göreceksiniz. Bakın bu yaprak son derece dolgun ve aslında çok fazla büyümüş. Dolayısıyla ağırlık merkezi bitkinin bu tarafa doğru kaydığı için bitki ne yapmış? Bu tarafa doğru ilerlemiş. Ama siz bu bitki bu tarafa kayarken kökler bu taraftan yukarı doğru geleceği için eğer bir toprakla buraya doğru kök baskısı yaparsanız ne yapacaktır? Bakın şu an elimin baskısıyla bile düzeliyor ki hani onu toprak attığınızı düşünün, bitki o kadar kayamaz. Ama elimi çektiğimde gördüğünüz üzere bitki tekrar sola yatıyor. Bunlar hep aslında işte inanın hani üniversitede kitaplarda yazan detaylar değildir. Bunlar her zaman aslında tecrübeyle mesela edinilmiş gözlemlerdir. Dolayısıyla ben de artık yıllardır Oldukça fazla bitki diktiğim için bu tarz şeylere özen gösteriyorum. Sadece teorik anlatılır ama o öğrendiğiniz kitaptaki bir teorik bilgiyi siz tüm bitkilere eğer aktarabiliyorsanız aslında bu işi o zaman çok iyi yapıyorsunuz anlamına gelir. Dolayısıyla ben inanıyorum ki bizi takip eden işte köylü üreticilerimiz de zamanla kendi köylerinde elde edindikleri tecrübelerle bu bitkilere eğer hakikaten yani birinde doğru gördükleri bir şeyi ikinci bitkiye de uygularlarsa olumlu sonuçlar alabilirler. Çünkü her bitkinin çok özel, çok spesifik isteklerinin yanında aynı zamanda ne var? Genel olarak da doğru olan şeyler var. Her zaman mesela ne diyorduk? İşte güneşe dönen bitkiler vardı. Bitki o tarafa eğilince ne yapıyorduk? Mesela saksıyı değiştiriyorduk. Niye? Bitki devamlı o tarafa doğru eğilmesin ve formu bozulmasın. Aynısını aloe vera için düşünebilirsiniz. Mesela güneş eğilimi değil bu, bir ağırlık merkezi kayması ama eğer siz bu tarafına mesela daha çok toprak koyarsanız ne yaparsınız? Bitkiyi dengelersiniz. Unutmayalım, her bitki için şu çok önemli. Bitkinin kendi içinde bir dengesi var ve o dengeyi bozmamak lazım. Bitkinin kendi içinde bir simetrisi var, onu bozmamak lazım ve her bitkiyi peyzaj tasarımı yaparken bu denge, simetri ve orantı içinde değerlendirebilmemiz gerekiyor diye hemen ekleyelim. Kış bahçeleri açısından da ele alırsak bu bitkimizi ben aslında en çok mesela işte kaya bahçelerinin aralarında, üstlerinde görmeyi çok seviyorum. Çünkü yaprakları çok büyük etleniyor ve bahçede çok daha gelişmiş bir hale geliyor. Aynı zamanda taş üstünde devam ettiği için de ek bir tutunma istemiyor ve diğer bitkilerin arasında kaybolmuyor. Dolayısıyla minik taş alanlarınız varsa oralarda güzel olacaktır. Zaten doğada baktığımızda da işte böyle 300 metrenin üstündeki dağlık alanlarda güzel yetiştiğini görüyoruz biz aloe vera bitkisinin. Her zaman doğada karşılaştığınız bir bitki varsa mesela bence fotoğrafını çekin ve onu kendinize baz alın, hoşunuza giden bitkiyi. Çünkü evde yetiştirmek istediğinizde aslında doğadaki o güzel görüntüsünü yakalamanız lazım ki bitki yine size aynı görüntüyü verebilsin. Evlerde her zaman işte mesela aloe vera ile ilgili konuşayım. İşte çok güneş ister mi gibi sorular oluyor. Benim evim güneş almıyor diyenler oluyor. Aloe vera bu açıdan biraz sorunsuz bir bitki. Yarı gölge alanlarda iyi yetişiyor. Aynı zamanda mesela işte normal bir bitki açısından ele alırsanız benim gibi ana bitkim iyi gelişsin diye düşünüp işte titiz davranmayacaksanız da hemen işte yeni programımızı izleyenler için bir bilgi verelim. Aloe vera yetiştirmesi en kolay türlerden biridir efendim. Hem çok fazla hastalık problemi yoktur hem de aslında mesela 2-3 yılda bir saksı değişimi ister. Çünkü çok büyük saksılarda yetişmek istemez. Eğer işte ben toprağıyla çok ilgilenemem, çok bakamam, işte çiçeğiyle çok uğraşmak istemiyorum, çok nazlı bir bitki olmasın diyorsanız ve dekoratif gözüksün istiyorsanız. Çünkü bakın mesela yaprak formu dışında şu yan taraflarında göreceksiniz mesela dikensi bir yapısı var. Aynı zamanda biraz böyle sofistike güzel bir bitki. Dolayısıyla aloe vera'yı bence yeni başlayanlar da tercih edebilirler. Ofis masalarının üstü olabilir, kış bahçelerinin kenarları olabilir. Aynı zamanda işte taşlar ve mumlarla da güzel bir görüntü sağladığı için yine bitki açısından iyi olacaktır. Yaprak temizliği için Hemen şurada örnekli gösterelim. Mesela bir tane fısfısımız vardı. Onu da şuradan hazırlayalım. Şu değiştirdiğimiz bitkiyi yapalım mesela. Bakın yaprağın üstüne şöyle bir suyla, eğer fısfıs yardımıyla yıkama yaparsanız son derece yeterli ve sağlıklı olacaktır. Arada bunu yapmanız kafidir efendim. Çok böyle aşırı nem isteyen bir bitki değildir. Koşulları da son derece uyumludur. pH derecesinin 7'yi geçmemesine özen gösterirseniz eğer iyi olacaktır diye hemen belirtelim. Böyle sularımızı sıktık ve bitirmiş olduk. Ne yapıyoruz? Mutlaka her dikim işlemini gerçekleştirdikten sonra da bitkimizin sulama suyunu veriyoruz. Burada verelim. Yeni bitkilerimizin sulama suyunu verelim. Ve mutlaka yeni sulama zamanı neye göre yapıyoruz? Elimizle tayin ediyoruz ve bitkinin üstü kuruduysa tekrar su veriyoruz. Bakın alt gözeneklerinden birazdan su çıkacaktır. Dolayısıyla ben daha fazla su vermiyorum bitkimize. Efendim bugün şifalı bir bitki olarak anlatılan, aynı zamanda kozmetik sektöründe ve aynı zamanda alternatif tıpta çok fazla adını duyduğumuz, sizlerin de çok merak ettiği bir bitkiyi anlattım. Aloe vera bitkisini. Bence evlerinizde ve bahçelerinizde mutlaka yetiştirin. Hem bakımı kolay hem cildiniz için faydalı, son derece sağlıklı, aynı zamanda yaprak görüntüsü de oldukça şık. Yarın yeni bir bitkimizle sizlerle beraber olacağız. Sorularınızı aytültemiz@çiftçitv.com'a gönderebilirsiniz. Ben ve kameraman arkadaşlarım adına teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.